Seni çok seviyorum. Kusura bakma kıskancım ama aslında bu tam olarak da sana güvenmediğimden değil. Başkasının senin kılına bile dokunmasına tahammülüm yok. O yüzden. Tokalaşmasınlar seninle. Elini tutmasınlar. Kaldıramıyorum, yapım böyle. Bir başkasına bana baktığın gibi bakmandan çok korkuyorum. Sarılmasınlar sana. Başkasıyla dost olsunlar, başkasıyla kardeş olsunlar. Bana ne? İzin verme kimseye. Sen kendini dokunulmayacak kadar değerli görmüyorsan bile ben seni sen yolun başından sonuna varana kadar erkeklerin başını eğerek yere bakmasını sağlayacak kadar değerli görüyorum. Bari bunun için izin verme. Denize yarı çıplak girme mesela. Ne bileyim en azından şort giy anasını satayım. Gerçi bana kalsa, elimde olsa yemeğini suyunu verip seni bir odaya kilitler kimsenin görmemesini sağlardım. Kimsenin seninle konuşma şerefine nail olmamasını sağlardım. Hatta o kadar psikopatım ki elimde olsa doğumunu yapan doktorun seni çıplak görmemesini sağlardım. Hani öyle bir manyağım. Seni kendi gözümden bile kıskanırım. Kendi gözümden bile. Eğer bir gün olur da sana bu gözler sevgiyle değil de şehvetle bakarsa,
Geçerim aynanın karşısına.
hangi gözünle baktın lan derim. Hangi gözümle baktıysam hiç çekinmeden o gözümü çıkartırım. Hani derler ya, iki gözüm önüme aksın. Böyle bir durum olursa iki gözüm önüme aksın. İki gözüm önüme. Kıskanan erkek psikolojisi Enes Alper Küpşen. Sabahtan akşama kadar iyi geceler.